Selam, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün birlikte kulak yapacağız. Kulak yaparken yine kulağın içerisinde yuvarlaklar ve elipsler gördüm. İki elipsten oluşturdum. Ardından dış kısmına bir halka çizdim. İç kısmına, kıkırdak kısmına doğru yaklaşıyorum. Bir içine daha halka ekliyorum. Sonra kulak memesine doğru olan kısımları, kıkırdakları ekledim. Kulağımızın iç kısmındaki yükseltileri ekledim, çıkıntıları ekledim. Bu mesela bizim taslak aşamamız. Bundan sonraki yapacağımız her şey tonlamaya giriyor. Tonlama yaparken yine daha önce söylediğim gibi açık koyu yerlere dikkat etmemiz gerekiyor. Nerede koyu var, nerede açık var, neresi yüksek. Kendi kulağınıza da dokunarak bunu çözebilirsiniz biraz daha. Eğimli çizgiler, çapraz çizgiler, kıvrımlar, bunların hepsini aynı şekilde ifade etmem gerekiyor. Çizgilerimle tabii ki. Bazen parmağımla yayabilirim. Her zaman bunu yapmak zorunda değilsiniz ki mecburi bir kural değil zaten. Ara ara deneyebilirsiniz. Parmak yerine peçete de kullanabilirsiniz. Bol bol taramalar atıyoruz dediğim gibi. Kıvrım olan arka tarafına koyu, ön tarafına koyu, orta tarafına aydınlık bırakarak orada bir kıvrım olduğunu hissettirebilirsiniz. Yani mesela şu an arka tarafını koyulaştırıyorum, iç tarafından koyuluk veriyorum ve ortaya doğru onlar açılmaya başlıyor. Böylelikle orada bir yükselti, bir dönüş olduğunu kavrayabiliyoruz. Kara kalemde olay şudur: ne kadar koyuluk girerseniz, ne kadar bir sonraki aşamaya doğru ilerlerseniz o kadar yaptığınız çizim güzelleşmeye başlayacak. Koyu olmadan, açık olmadan, orta ton olmadan resim bir hiçtir. Hiçbir ton değerini e, yabana atamazsınız. Her ton değerini kullanmanız gerekir. Bu şekilde resminiz ortaya çıksın. Mesela şu an koyu tonlar eklemeye başladım ve nasıl değiştiğini göreceksiniz. Koyu tonları ekledik. Orta tonları yine tekrar ekliyoruz. Ardından biraz parmağımla yaymayı tercih ediyorum. Yaymak zorunda değilsiniz. Sadece bir denemek istedim. Ve son aşama olarak da elimdeki kalem silgi ile aydınlık alanları ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi yeni kulak. Yine aynı mantıkla başladım gördüğünüz gibi.
Dışını gördüm, içini görüyorum. Kıvrımlara, yükseltilere dikkat ediyorum. Sadece yerlerini belirliyorum. Burada dikkat, kontür çizgileriyle, yani sert çizgilerle yerini belirlemeyin. Olabildiğince hafif çizgiler olmalı. Taslak çizgilerimiz çünkü onlar bizim. Yani sonradan sildiğimizde bize zorluk çıkarmasın. Tonlarken zaten netleşecektir. Sert çizgi kullanmıyoruz dediğim gibi. Aşama aşama yumuşak ve koyulaşmaya başlıyor. Bu noktada izlemek size gerçekten çok fazla şey öğretebilir. Lütfen izleyerek ilerleyin. Aşama aşama siz de ben ne yapıyorsam deneyerek gidin. Örnek veriyorum, elimdeki kalem şu an iki H. Buna benzer bir kalem derecesi alabilirsiniz. B olabilir, H olabilir. iki B olmasın ama. Hafif çizgiler için H değerini ya da B değerini kullanabilirsiniz. Şu an diğer bir kaleme geçiyorum. Diğer geçtiğim kalem de iki B. iki B ile koyulukları vermeye başlıyorum. dört B, beş B ile en koyu değerleri girmeye başlıyorum. Sonra silgiyle açıyorum. Yani bütün aşamalarım genel olarak bu şekilde oluşuyor. H ile taslak, taramalar, B ile tekrar bir taramalar, geçişi sağlamak adına iki B ile koyuluklar, orta tonlar, dört B ile en koyular, silgiyle aydınlık alanlar. Her açıdan kulağı farklı görmeye başlıyoruz. Fark ettiyseniz ilk açımız sağ kulak, sonraki sol kulak, şimdi yine sağ kulak. Bir tık daha böyle açımız daralmaya başladı. O yüzden daha geniş değil de daha dar görmeye başladık. Buna dikkat ediyoruz. Çizim yapmak istiyorsanız bol bol incelemeniz lazım. İncelemeden, irdelemeden, e, denemeler yapmadan güzel çizime ulaşamazsınız. Basit bir şey değil ama çok zor bir olay da değil. Kendinizi kasmanıza hiç gerek yok. Bir sürü kağıt kirletin. Önemli değil. Yeter ki çizgi atmayı öğrenin.
Bakın şimdi koyu tonları atınca nasıl da resmimin değeri, kalitesi yükselmeye başlıyor. Ama bu koyu tonu her yere atmıyorum. Dikkat ediyorum. Görselde nerede varsa ona göre atıyorum. O yüzden incelemek çok önemli. Son aşamada çizgisel bir değerin olmasını istediğim için uçlu kalemle bazı yerlere ince çizgiler giriyorum ve onları da dağıtmadan bırakıyorum. Sonra yeni bir kulak çizimine geçiyoruz. Bu kulak biraz daha tam arkadan görme. Tam arka tarafını görüyoruz. Çok estetik olduğunu söyleyemeyeceğim ama yine de çiziyorum, deniyorum. Bakın gördüğümüz açıya göre elipslerimiz nasıl da inceldi, fark ettiniz mi? Yani bunları irdeleyebilmek önemli. Yuvarlaklar, dikdörtgenler gördüğünüz zaman çizim daha da kolaylaşacak. Kulak çiziminden sonra göz videosu gelecek. Ardından portreye giriş yapacağız. Portre için birkaç video düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Fikirleriniz varsa mutlaka benimle paylaşın. Ve istek videolarınız varsa onları da ekleyin. Yetenek sınavı yaklaştığı için onu özel bir videoda planlıyorum. Figürü giydirme, figürü etli bir forma kavuşturma anlamında öyle bir videoda planlıyorum. Olabildiğince hızlı çekip, editleyip, ses ekleyip paylaşıyorum. Evet, çizim bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.